Şeytan insana yaptığı şeyi süslü gösterdiği zaman vallahi peşinde koşturuyor insanlar. Bak ne olmuş? Tas kafa güzel gösterildi. Düşük bel güzel gösterildi. Şeytan nefsi ona süsledi bunu. O yüzden yapıyor. Adam onu giyerken huzur buluyor. Ya bir namaza gidiyor. O öyle şekilde giyinen adamların ya namaz kılarken adam resmen işkence çekiyor. Şimdi yukarıdaki yukarı doğru çıkıyor. Aşağıdaki aşağı doğru iniyor elbise. Setr avret ortadan kalkıyor. Namazı kılana kadar çocuğun canı çıkıyor. Ne ne tam rüküye eğilebiliyor, ne tam secdeye gidiyor. Ama bol olduğu zaman git secde, yayıl. Böyle istediğin sünnet üzere yap secdeni. Ne bir yer açıldı korkum var, ne bir yer hava aldı korkum var. Hiçbir şey yok. Arkadan bir şey göründü mü? Yok. Bak şu an mesela cübbemleyim ben burada bir secdeye gitsem hiçbir şey yok. Değil mi? Ama adam inanın bu cuma gördüm mesela. Önümde bir tane delikanlı namaz kılıyordu. Yani yemin ediyorum acıdım. Çocuk böyle rüküye gidiyordu ama böyle iki büklüm. <laughs> Niye bir yer açılacak diye. Ya niye bu eziyeti yedin kendine? Sen namaz kılan bir insansın. Sen Müslümansın. Sen Müslüman olduğun için senin namazın var, senin orucun var, senin edebin var, senin ahlakın var. Yani sen şimdi diyelim ki garsonsun. Garsonken tutup da itfaiyeci elbisesiyle garsonluk yapabilir misin? Yapamazsın. Onun elbisesi farklı. Onun elbisesi farklı, onunki farklı. Hem zaten erir pişersin onun içinde. Veya garson elbisesiyle hadi git itfaiyecilik yap. Ateş söndür. Ateşin içine dal. Olur mu? Olmaz. E sen de Müslümansın. Kafirin elbisesiyle gelirsen namaza garson elbisesiyle yangın söndürmeye giden adam gibi olursun. Olmaz işte. Müslümanın bir kisvesi var. Kardeş, Müslümanın kisvesi var. Müslüman bol giyinecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu. Bol giyin. Vücut hatları belli olmasın. Kadınlara bu yasak olduğu gibi erkeklere de yasaktır. Kadının yüzünü, yüzünü örtmesi emredilmiştir. Erkek de örtüyor bak. Hatta buradan örtmüşüz bak. Örtmüşüz biz de. Biz de örtüyoruz aslında. Kadının sakalı olmadığı için elbiseyle örtüyor. Biz de sakal örtüyor. Biz de örtülüyoruz aslında.